Şimdi Fenerbahçe'de daha önce de Sayın Başkan'la Ali Koç ve Aziz Yıldırım yemek yediklerinde Aziz Yıldırım şunu söyledi masada. Şu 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 oyuncular iyi oyuncular, bence bunları alın. Zaten bir karşılıklı istişare yapıyorlardı. Öyle araları gayet iyi. Şimdi bu açıklamalara da bence daha da doğru olur. Bir araya gelmeleri, tekrar yeni yol haritasında kendisinin biraz daha aktif rol alması Aziz Yıldırım'ın bence iyi bir şey olur. Camianın bütünlüğü açısından, birlik beraberlik açısından bence doğru bir yaklaşım olur. O taraftar grubunun, Genç Fenerbahçelerin açıklamasını ben yanlış bulmuyorum. Eğer ki zaman kaybı olacaksa, uzayacaksa süreç olağanüstü genel kurul için bir an önce camianın birleşip kaybedecek bir sezon daha kalmadan el birliğiyle bu işi beraber yürüyün dediler. Ama öyle Sayın Aziz Yıldırım gelecek, futbol şubeden sorumlu olacak. Ali Koç işte başkanlığa devam edecek. Aziz Yıldırım kulüp binasında, odasında bu işleri yönetecek. Böyle bir şey olmaz. Yani Aziz Yıldırım da yapmaz böyle bir şey. Aziz Yıldırım zaten ailesiyle kabuğuna çekilmiş, işine gücüne bakıyor. Bir yandan da Fenerbahçe'ye olabildiğince uzaktan destek olmaya çalışıyor. Şu ana kadarki verilen görüntü bu. Ben Allah var yani bunu kaç defa kaç kişiye sordum. Herkes diyor ki Aziz Yıldırım birçok konuda fikrini beyan ediyor Sayın Ali Koç'a. Bence biraz daha aktifleştirip bunu beraber istişare yapıp bir açıklama yapabilirler. Ben böyle bir açıklama bekliyorum önümüzdeki günlerde beraber. Yine aynı senaryoda olabilecekleri bir açıklama veya Aziz Yıldırım tek yapabilir bir basın toplantısı. O yüzden böyle bir şey gerçekleşir ama bunun bir tık üstü olmaz. Yani şimdi ne Aziz Yıldırım gelip kulüp binasında oturmak ister. O da bana açın ben burayı yöneteyim der. Ne de olmaz yani o iş o kadar değil yani.